Aktif dinlemek tekniklerini etkili bir şekilde kullanmak için kendi duygularınızı konuşma süresince sorular sorarken ve konuşana kendi sözcüklerinizle cevap verirken bir kenara koymanız gerekir. Birisini dinlemenize bazen dışarıdan gelen çöp kamyonunun gürültüsü ya da yanı başınızda çalan bir telefonun sesi engel olabilir. Bazen pencereyi kapatarak veya telefonunuzu sessiz konuma getirerek dikkatinizi dağıtan gürültüden kurtulabilirsiniz. Ama eviniz her yarım saatte bir tren geçen bir bölgede ise gürültüye rağmen dinlemeyi öğrenmeniz gerekebilir. Aksanlı bir dil kullanılışı ve iletişimde kullanılan referans terimlerindeki farklılıklar gibi kültürel faktörler demin bahsettiğim fiziksel faktörler kadar dinlemeye engel olur. Başa çıkması genellikle kolay olan bu dışsal faktörlere ek olarak farkında olmamız gereken daha az belirgin engeller de vardır. Televizyonda muhtemelen bir yandan telefonla konuşan, bir yandan yemeği karıştıran, bir yandan bebeğine yemek yediren meşgul anne reklamlarını görmüşsünüzdür. İşte klasik bir çatışan istekler durumu. Hepimiz bu tür durumlara çok kez düşmüşüzdür. Aynı anda birden çok şey yapmaya çalışıyorsundur ve dolayısıyla dinleyemezsin tam olarak. Mesela İngilizce dersinde matematik ödeviyle uğraşıyorsundur veya televizyonda sevdiğin bir programı izliyorken anneni dinlemeye çalışıyorsundur. Genelde mesajı alamadığını fark eden tek kişi de kendinsindir. Güvenilirlik, konuşanın sizin için ne kadar inandırıcı olduğudur. Güvenilirliği olmayan konuşmacılar dinlemeniz için engel teşkil edebilirler. Sizi örneğin sigara içmemeniz konusunda ikna etmeye çalışan kişi kendisi içiyorsa bu durum ona inanmanız için bir engel olur. Dediğimi yap, yaptığımı yapma mesajını kabullenmek genelde zordur. Özellikle de bu mesaj aileden geliyorsa. Sadece konuşabilmek için beklemek, dinlemek anlamına gelmez. Dinlemeyi konuşmak için beklemek sanan insanları görmüşsünüzdür. Bu tür durumlarda dinlemek çok az gerçekleşir. Dinlerken konuşmak için heyecanlı olanlar ya iletişim kurdukları kişilerin sözlerini keserler ya da konuşmasını bitirsin diye sözel olmayan mesajlar gönderirler. Sürekli konuşmak için sıranın kendisine gelmesini bekleyen insanlar konuşmalarını kontrol etmenin değerini öğrenmelidirler. Aktif dinleyiciler bu konuda bir aktif dinleme tekniği olan başka sözcüklerle cevap vermek ya da yansıtmak tekniklerini kullanırlar.
Bir toplantı sırasında konuşan kişiyle göz temasınızı kestiğinizde, sinirlenmiş bir şekilde etrafa bakmaya başladığınızda, kapalı bir beden duruşu sergilediğinizde, kollarınızı kavuşturduğunuzda uygun olmayan beden dili işaretleri sergilemeye başladınız demektir. Eğer ağzınızdan çıkan sözler sürekli olarak sergilediğiniz beden diliyle çelişirse o zaman iletişim kurduğunuz kişinin kendisini size açmak olasılığını da yitirmiş olursunuz. Sizin bedensel duruşunuz ve jestleriniz her zaman bütün dikkatinizi konuşan kişiye yönelttiğinizi göstermelidir. Eğer dikkatiniz konuşan kişi dışındaki şeylere yönelirse ya da dikkatiniz dağılırsa uygun olmayan beden dili işaretleri göndermeye başlarsınız. Böyle tek bir işaret bile sizin aktif dinlemek ile kazanabileceğiniz yararlardan sizi uzaklaştıracaktır. Toplantılardaki konuşmalarda katılımcıların çoğu dikkati üzerine çekmek eğilimi gösterir. Pasif bir rolden aktif bir role geçmek çabasıdır. Katılımcıların dikkatini konuşan kişiden çekmek ve kendi üzerlerine odaklanmasını sağlamak konusunda etkilidir. Özellikle de katılımcılardan biri konuşulan mevzuyu anladığını hissettiğinde bundan sakınılabilmesi zorlaşır. Bir toplantıda kendinizi böyle bir dikkatleri üzerine çekmek çabasının başlangıcında bulursanız şunu hatırlayın ki tavsiyeler ve direktifler vermeye başladığınızda artık konuşan kişiyi dinleyenlerden biri olmaktan çıkmışsınız demektir. Yansıtıcı sorular sorarak anlamı netleştirmeye çalıştığınızda alışkanlıkla şunu mu söylemeye çalışıyorsunuz, şunu mu anlatmaya çalışıyorsunuz gibi başlangıçlara kolayca kapılabilirsiniz. Eğer bu tip soru soruşta dikkatle olmazsanız konuşan kişiyi yabancılaştırabilirsiniz. Çünkü ona patronluk tasladığınız anlamına gelecektir. Dolayısıyla bu tür başlangıçları sadece gerçekten konuşulan bir şeyin anlamını netleştirmek ihtiyacı olduğunda kullanın. Eğer size doğrudan bir soru sorulursa o zaman en uygun akli yanıt daha derin anlamlar araştırmak çabasına girmek yerine ona cevap vermektir. Eğer konuşan kişi size şöyle derse, bazı ekstra kaynaklara ne zaman ulaşabiliriz? Böyle bir soruya verilebilecek en iyi cevap doğrudan olanıdır. Örneğin, önümüzdeki hafta yeni 2 kişi katılacak ya da perşembe günü bana haber verilecek. Sonra siz daha fazla soru sorabilirsiniz. Eğer gerçekten bir şeyin netleştirilişine ihtiyacınız var ise. Fakat konuşan kişinin size sorduğu doğrudan sorulara kendi sorularınızla karşılık vermekten sakınmalısınız. Çünkü bu sizin kafanızdaki anlam belirsizliğini ortaya koyacaktır.
Eğer siz gerçekten konuşan kişinin söylemeye çalıştığı şeyleri anlamadıysanız o zaman anlamı netleştirmek için doğrudan bir yöntem kullanın. Örneğin şöyle bir şey söyleyebilirsiniz. Kusura bakma, anlamadım. Neyi söylemeye çalışıyordun? Konuşan kişinin ifade etmek istediği anlamın kendi kendine netleşeceğini umut etmek bir hata olabilir. Dolayısıyla anlatılan bir şey konusunda kafanız karıştığında bunu konuşan kişiye ifade edin ve açıklamasını isteyin. Konuşan kişinin açıklamaya çalıştığı anlamların ötesine giden ifadeler ötesine geçmek olarak adlandırılır. Bunlar dinleyenin yaptığı yorumlardır. Altında kalmak ise konuşan kişinin söylediği sözlerin anlamını anlamamaktır. Bunun sebebi sizin görüşlerinizle uyuşmayışıdır. Zaman zaman siz dinleyen olarak kendi görüşlerinizi konuşana onaylatmak çabası içine girebilirsiniz. Böyle durumlarda bu çabadan uzaklaşmak ya da sakınmak için bilinçli bir çaba göstermeniz gerekir. Uzun ve karmaşık akli yanıtlar vermek konuşmanın akışını keser. Konuşan kişinin duruşu ile ilgili bir anlayış kazanmak şansınızı azaltır. Dolayısıyla kısa ve basit akli yanıtlar vermek daha etkili olur.